Merhaba değerli arkadaşlarım. Geldik eşit kütle sorularına. Eşit kütle soruları da sabit oranlar kanununda geçen oldukça önemli bir kısım. Eşit kütle soruları çözülürken arkadaşlar ürün miktarından reaksiyona giren madde miktarlarına geçerek işlem yapıyoruz. Eşit kütlede reaksiyona girenlerden harcanan miktarları fazla olanın kütlesi alınıyor. Yani eşit kütlede olacak şekilde reaksiyona girenlerden harcanan miktarı fazla olanın kütlesi alınıyor. Büyük olanın kütlesi yani daha önce söylemiştim. <clears throat> Şimdi hemen sorumuza bakalım. XY2 bileşiğinin kütlece birleşme oranı 3/8'miş. Eşit kütlede X ve Y alınarak 44 gram XY2 bileşiği elde ediliyormuş. Buna göre başlangıçtaki kütleleri soruyor. Kaçar gram hangi maddeden ne kadar artar diyor. Şimdi burada arkadaşlar X ile 2Y tepkimeye girdiğinde XY2 oluşuyor diyelim. Çok kalın yazdı. Biraz inceltelim şunu. Şimdi o zaman kütlece arkadaşlar 3KX tepkimeye girdiğinde 8K kadar Y tepkimeye girmeli ve 11 gram arkadaşlar 11K kadar pardon <clears throat> Y XY2 oluşmalı arkadaşlar. Burada değerli arkadaşlarım ne yapacağız onu söyleyelim. Burası tepkime anı arkadaşlar. Tepkime anında 3K'ya 8K olacak şekilde kullanılıyor. Arkadaşlar biz başlangıç kütlelerini kaç alacağız onu düşünelim. Başlangıç kütlelerini de büyük olana göre almamız gerekiyor arkadaşlar. Küçük olana göre alacak olursak arkadaşlar 3K'ya 3K alırsak Y'den 8K harcayamayız. O yüzden 8K'ya 8K olacak şekilde alalım. O zaman arkadaşlar ne kadar kullanıyorum? 3K kadar X'i kullandım. 8K kadar Y'yi kullandım. Buradan 5K kadar X kaldı. Şuradan 8K'dan 8K çıktı 0. 11K kadar da bileşik oluştu. 11K'yı arkadaşlar bize zaten 44 olarak vermiş. K buradan 4 gram. Bize başlangıçta alınan kütleleri kaçar gramdır diyor. 8K'ya 8K almıştık. 16K oluyor. Buradan 16 çarpı 4'ten Kaçar gram alınmış diyor. Şöyle yapabiliriz. 32'şer gram alınmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Düzeltelim hemen. 8K'ya 8K alındığına göre 8 çarpı 4'ten 32 gram alınıyor her ikisinden. Ne kadar madde artmıştır diyor. 5K kadar artıyordu. 5 çarpı 4'ten orayı da 20 gram olarak arkadaşlarım buluruz. Evet, bir başka soruya geldik. Eşit kütlede H2 ve O2 gazları tepkimeye giriyormuş ve H2 oluşturuyormuş. 36 gram H2 oluşuyormuş. Buna göre artan madde olmaması için hangi maddeden kaç gram eklenmelidir diyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. H2O'nun kütlece birleşme oranını bulalım. 2 hidrojen, 1 oksijen. Yani 2 çarpı 1 bölü 1 çarpı 16'dan 1 bölü 8 oldu. Yani tepkime anında K gram H2 ile 8K gram oksijen tepkimeye giriyor ve 9K gram ne oluşuyor? H2 oluşuyormuş. Bunlar harcanıyor tabii ki. Peki diyor ki eşit kütlede kullanıyorum diyor. O zaman başlangıçta ne yapacağız? Büyük olana göre almamız lazım. Demek ki her ikisinden de 8K'ya 8K varmış arkadaşlar. Peki son duruma bakalım. 8K'dan K çıktı. 7K oksijen artıyor. Hidrojen artıyor. Oksijenin tamamı kullanılıyor. Sınırlayıcı zaten 9K'da H2O oluştu. Şimdi elimde 36 gram H2O varmış. O zaman K'mız 4 gram arkadaşlar. Başlangıçta da 32 grama 32 gram almışız. Bana diyor ki ne kadar artmış? 7 çarpı 4'ten 28 gram arkadaşlar H2 artar. Bu artmaması için arkadaşlar ne kadar hangi maddeden eklenmelidir diyor. Tabii ki oksijenden ekleyeceğiz. Arkadaşlarım K kadar H2, K gram H2 kilogram gibi olduğunu düzeltelim. Saçma gözükmesin. K gram H2 ile 8K gram arkadaşlar oksijen tepkimeye giriyor. 28 gram artan maddemiz var. Bu artan maddenin olmaması için arkadaşlar, ne olması lazım? K eşittir 28 olduğuna göre demek ki 8K yani 8 çarpı 28'den 224 gram oksijen eklenmeli arkadaşlar. Fazlasını eklerseniz bu sefer oksijenden artar. O yüzden tam oranını da eklemek gerekiyor. Evet, bir başka soruya bakalım arkadaşlar. Diyor ki eşit kütlede azotla oksijen gazları alınarak 76 gram madde oluşuyormuş. N2O3. Buna göre diyor hangileri aşağıdaki soruları çözünüz demiş. ABC şeklinde. Hemen kütlece birleşme oranına bakalım. Azot bölü oksijenin kütlece birleşme oranı. 2 azot 3 oksijenden oluşuyor. Şunu düzeltelim. 2 çarpı 14 bölü 3 çarpı 16. Sadeleştirecek olursak arkadaşlar 2'ye böldüm 7, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. 7 bölü 12 oldu. Yani N2 ile O2 tepkimeye giriyormuş. N2O3 oluşuyormuş. Tepkimeyi tabii ki denkleştirebiliriz. Önemli değil sizin için. Çünkü katsayılar molce işlem yapıldığında kullanılır. Kütlece işlemde kullanılmaz tabii ki. O zaman ne yapıyoruz? 7K azotla 12K oksijen tepkimeye girdiğinde 19K bileşik oluşuyor arkadaşlar. Burası tepkime anı. Burası tepkime anı arkadaşlar. Başlangıca bakacak olursak Fazla olana göre eşit kütlede almamız gerekiyor. 12K'ya 12K aldık. Buradan işlemimizi yapalım. Son durumda 7K kadar kullandık. 12K kullandık. 19K oluştu. 12K'dan 7K çıktı arkadaşlar. 5K kaldı. 12K'dan 12K çıktı. 0 kaldı. Burada da 19K oluştu. Diyor ki 19K 76 grama eşitmiş. K buradan arkadaşlar 4 gram oldu. Buna göre işlemlere bakalım. Başlangıçta alınan maddelerin kütleleri kaçar gramdır? Başlangıçtaki maddeler 12K idi arkadaşlar. 12 çarpı 4'ten 48 gram olarak alındı. 48'er gram alınmış. B'ye bakalım hangi maddeden kaç gram artar diyor. 5K artan var arkadaşlar. Azottan 5 çarpı 4'ten 20 gram azot artar. Kaçar gram N2 ve O2 gazları kullanılır diyor. 7K'ya 12K kullanılacağına göre 7K ne olur arkadaşlar? 7 çarpı 4'ten 28 gram azot kullanılmış. 12K 12 çarpı 4'ten de 48 gram arkadaşlar O2 kullanılmış. Evet. Evet değerli arkadaşlarım, umarım yararlı olmuştur sizler için. Bir dahaki dersimizde Sabit Oranlar Kanunu'nun formül bulma sorularıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.